Türkçe Peri Masalları.
En iyi talip. Prenses Mirana ülke çapında ünlü, daha doğrusu kötü şöhretli biriydi.
Merhaba Elliot. Şu kibirli Prenses Mirana'nın son mesajını duydun mu?
Hadi ama onu tanımıyoruz bile. Kibirli olduğunu nasıl söyleyebiliriz ki?
Gönderdiği mesajı duyana kadar bekle ve dinle.
Rasperov Krallığı'nın mesajıdır. Rasperov Kraliyet ailesi, ünlü Prenses Mirana için bir evlilik ittifakı aradığımızı duyurmaktan mutluluk duyar. Bu bağı değerlendirmek isteyen tüm prensler, Rasperov Kraliyet bahçelerinde prensesin sizinle tanışacağı ve daha sonra değerlendirilmek üzere bir karara varacağı üç gecelik bir baloya davetlidir. Sizleri ağırlamaktan onur duyarız. Rasperov Kraliyet ailesi.
Vay canına.
Gördün mü? Ne kadar da kibirli.
Sakın gitme Elliot.
Neden? Mesajın tam olarak nesi yanlış? Bence evlenilecek kişiyi tanımak gerçekten çok mantıklı. Ancak o zaman herkes kendi için en iyi talibe karar verebilir.
Ne? Ne yani? Onunla tanışmak için sıraya mı gireceksin? Sen Paranova İmparatorluğu'nun kudretli prensi.
Neden? Paranova'nın kudretli prensinin böylesine zeki ve güçlü bir prenses için en iyi talip olacağına güvenmiyor musunuz yoksa?
Aa, hayır, ondan değil.
Balo ne zaman?
on iki Eylül'de. Üç ay var.
Hmm, o zaman ben yarın gideyim. Bakalım bu prenses neye benziyor?
Böylece ertesi sabah Prens Elliot sıradan bir adam kılığına girerek Raspero Krallığı'na doğru yola çıktı.
Sence nasıl biri Jack? Hı? Jack, biraz suyu hak ediyorsun.
Ödeme yapmadan gölümden içmeye nasıl cüret edersin?
Doğa herkese ait sanıyordum.
Burada sulara ben hükmederim. Ya bana istediğimi verirsin ya da susuzluktan ölürsün.
Ne istiyorsun?
Şu atı. Su içmene izin vereceğim ve Rasperov'a ulaşmanı sağlayacağım. Ama karşılığında atı bana vermelisin.
Bu atın adı Jack ve benim arkadaşım. Arkadaşlar birbirini satmaz.
O zaman bunu canınla ödemelisin.
Kendi canım olur ama savaşmadan değil. Ne?
Ertesi gün.
Aa, meyveler lezzetli görünüyor. İster misin Jack? İyi yakaladın Jack.
Ödeme yapmadan meyvemden yemeye nasıl cüret edersin?
Doğa herkese ait sanıyordum.
Burada değil. Burada ağaçları ben yönetirim. Ya bana istediğimi verirsiniz ya da açlıktan ölürsünüz.
Ne istiyorsun?
Şu atı. Yemene izin vereceğim ve Rasperov'a ulaşmanı sağlayacağım. Ama karşılığında atını bana vermelisin.
Bu atın adı Jack ve benim arkadaşım. Ondan ayrılmayacağım.
O zaman bunu canınla ödemelisin.
Kendi canım olur ama savaşmadan değil. Ne?
Elliot yoluna devam etti. Yolculuğun altıncı gününde.
Vay, hey, beni korkuttunuz.
Kavgaya gerek yok, biliyorsun.
Jack'i korumak için ne gerekiyorsa yapacağım.
İşte bu yüzden Prenses Mirana'nın kalbini kazanabilirsen onunla evlenebilecek tek kişi sensin.
Ondan önce onun kalbini kazanmak isteyip istemediğime karar vermeliyim.
İşte bu yüzden layık olan sensin. Bunları al. Bu asayı toprağa dikersen, ne kadar koyun otlatırsan otlat, sen olmasan bile her zaman asanın etrafında olur ve oradan ayrılmazlar.
Bu flütü al. Çaldığında koyunlar etrafta keyifli şekilde dans eder.
Bu kutuyu da al. Onu her açtığında verdiğin her emri yerine getirecek hizmetkarlar ortaya çıkar. En iyi dileklerimle Prens Elliot.
Prens Elliot, Raspero Sarayı'na ulaştı ve sarayda çoban olarak işe başladı. Bir gün ilk kez Prenses Mirana'yı gördü.
Majesteleri, yarın sabah anlaşmayı imzaladığımızda her iki krallığımız için de tarih yazacağız.
Yine de bize bu aktin bir kopyasını vermiyorsunuz.
Eh, krallıklarımız arasında güvene dayalı bir bağ var prenses. Babanızla bakanlarının bu konuda fazlasıyla yetenekli olduğunu düşünüyorum. Karışmanıza gerek yok.
Biliyor musunuz? Bende aktin bir kopyası var.
Ne? Nasıl? Bu imkansız.
Sizin kasanızda değil. Çünkü burada.
Bu ne cüret? Bu hırsızlık.
Baba, yüz beşinci maddenin üçüncü cümlesine bak. Soprano Krallığı'nın bu aktin herhangi bir koşulunu istediği zaman değiştirme yetkisine sahip olduğunu söylüyor. Bu adil mi Sayın Başbakan?
Ne?
Oh, yani bunu babamla konuşmadınız ve size güvenmemizi mi bekliyorsunuz?
Anlaşma iptal edilirse sorumlusu siz olacaksınız Prenses Mirena. Ve hiçbir talip sizin gibi kibirli bir prensesle evlenmeyecek.
Bu ne cüret başbakan? Prensesimizi bu şekilde aşağılayamazsınız.
Ah, sessiz ol seni avam.
Ben gururlu bir avamım. Yeni yakalanmış bir hırsız değil.
Hayatım, bizi kurtardın.
Prenses olarak ben bile bu krallıktan sorumluyum baba. Sadece işimi yapıyorum. Teşekkür ederim.
Pekala, onun kalbini kazanmak istiyorum.
Elliot sihirli asayı toprağa diker ve sonra Jack'le buluşup at binmek için ormana giderdi. Bir gün o güne kadar gördüğü en güzel çiçeklerden oluşan bir yığın buldu.
Ne güzel çiçekler. Bu ağaçtan düşmüş olmalılar. Hmm, majesteleri için güzel bir bukete ne dersin?
O akşam Prenses Mirana tarafından fark edilmeyi uman Prens Elliot, sihirli flütünü çalarak koyunları etrafında keyifli bir şekilde dans ettirdi.
Oo! <laughs>
Prenses, şu çiçek buketine bakın.
Çok güzel.
Hey, sen! Prenses bu çiçeklere bayıldı. O buketi bana ver.
Kusura bakmayın, prenses çiçekleri istiyorsa kendi istemeli. Ve bunu kibarca yapmalı.
Bu ne cüret? Sen
Hayatımda gördüğüm en güzel çiçeklerden oluşan buketi alabilir miyim? Lütfen. Tabii ki onları başkası için toplamadıysanız.
Majesteleri, bu buket sizin içindi ama şimdi fikrimi değiştirdim. Yarın size kaktüs alacağım.
ne cüretle böyle konuşur?
Ve bunu neden yapasınız?
Çünkü bugün sizi nasıl bu çiçekler gibi yumuşak ve tatlı görüyorsam majesteleri, dün de zeki ve koruyucu görmüştüm. Bir savaşçı gibi, tıpkı bir prens ya da prensesin olması gerektiği gibi.
Bir kez daha teşekkür ederim.
Prens Elliot koyunları dans ettirerek ve ona ormandan çiçekler, kaktüsler ya da güzel kokulu otlar getirerek prensesi memnun etti. Ve kısa sürede dost oldular.
Yarın görüşürüz.
Prenses, bir çobanla nasıl arkadaş olabilirsin?
Ne kadar yakışıklı olursa olsun o hala sadece bir...
Çok akıllı, zeki ve iyi bir adam.
Jack, bugün on iki Eylül. Tanrım, diğer tüm prensler balo için burada olacak ve o hala benimle evlenmekle ilgilenmiyor. Ne yapacağım ben? Bu üçüncü hediye.
Emrinize amadeyiz majesteleri.
Gelmiş geçmiş en yakışıklı, en asil, en zarif prens gibi giyinmek istiyorum.
Nasıl isterseniz majesteleri.
Ertesi gün birçok ülkeden gelen prensler Rasperov'da toplandı. Prensesle tanışmak için.
Oh, Lady'm. Hiç bu kadar güzel birini görmemiştim.
Güzellik geçicidir. Önemli olan kalp ve akıldır.
İltifata hakaret ediyorsunuz. Hiçbir lady bunu yapmamalı.
Sadece bir gerçeği söylüyorum. Her erkek bunu kabul etmeli. Hoş geldiniz.
O gelen de kim?
Majesteleri, tanıştığımıza memnun oldum.
Ne büyük bir zevk. Lütfen gelin.
Üç gece süren balo sona erdi ve bu süre boyunca Prenses Mirana bütün prenslerle konuştu. Prens Elliot hariç. Prens kızgın, üzgün ve kırgındı. Prenses ertesi gün hangi prensi seçtiğini açıklayacaktı.
Bu kadar mı Jack? Onu kaybettim mi? Her gün konuşmayı sevdiği çoban olduğum gerçeğini açıklamalı mıyım acaba? Balonun üç gecesi boyunca nasıl olur da bana bakmaz? Başka birini mi seçti?
Demek haklıymışım. Sen çoban değil, bir prenssin.
Hayır, ben çobanım.
Hala görmezden gelindiğiniz için somurtuyor musunuz majesteleri? Sadece bunca gün bana yalan söylediğin için senden öç alıyordum.
Yalan söylemek istememiştim ben. Dur, nasıl öğrendin?
<laughs> Ormanda bir atı olan krallıkta yeni ve tuhaf bir adam mı? Hem de orman büyücülerinin büyülü flütüyle. Bir ön sezim vardı ve bir prens gibi giyindiğini görünce doğrulandı. Gözlerini gizleyemezsin biliyorsun değil mi?
Neden bir şey söylemedin?
Peki sen neden bir şey demedin? Bana gerçeği ne zaman söylemeyi planlıyordun?
Kalbini kazanıp kazanmadığımı bilmiyordum.
Evet, kazandın. Majesteleri, sana aşık oldum ve sen benim için en iyi talipsin.
Ben de sana aşık oldum. Aşktan ziyade seni gördüğüm ilk günden beri sana saygı duyuyorum. Hayat arkadaşım olarak isteyeceğim başka kimse yok.
Bence tekrar düşün. Hepsi bana kibirli diyor.
Çünkü gücün karşısında kendilerini tehdit altında hissediyor ve merhametini göremeyecek kadar kör oluyorlar. Seni seviyorum, daha ötesi saygı duyuyorum.
Böylece Prens Elliot ve Prenses Mirana evlendiler ve sonsuza dek mutlu yaşadılar. Karı, koca, arkadaş ve eşit hayat arkadaşları olarak.